Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz Vahşi Orman'da bir gün videomuzun part 2'sini çekeceğiz. Evet. Lütfen beğenilerinizi yağdırmayı unutmayın. 30 beğeni bekliyorum. Ve 20 abone de gelirse videoların devamı fazlalıkla gelecek. Arkadaşlar lafı uzatmadan lütfen videoya geçelim. Hadi yolumuza devam edelim. Ormana gidiyoruz. Arkadaşlar ateş buldum. Ateş yanıyor. Alperen gel.
Ateş mi buldunuz?
Ateş buldum. Söndürsek mi onu ya?
Bence yansın, söner. Ama biz bence söndürelim ya.
Yapraklar da burada şimdi.
Çünkü korunma amaçlı üstüne azıcık toprak atalım.
Zaten çok Çekil.
Devam edelim hadi.
Arkadaşlar mısır yakılmış, karton yakılmış. Şu yanmış mısır işlerini ve karton. Alperen ben orada bir ağaç gördüm. Üstünde kazılmış bir şekilde bir şeyler yazıyor. İşaretlenmiş o ağaç. Ona bakalım, sonra keselim onu.
Tamam.
Yola devam edelim şimdi. O ağacın üstünde git falan yazıyordu. İlk önce bir bakacağız. Hemen belki kesemeyiz. Onu bırakalım. Yola devam edelim. Altta da işler yapılıyor. Buradan gittiğimizde zaten çıkış yolu var bu arada. Hatırlıyorum şu an. Arkadaşlar biz gittiğimiz yerde yaprak vardı ama kuru yaprak çok yoktu. Ben gittim oraya bir dün. Arkadaşlar full yaprak var orada ya. Alsana onu. Arkadaşlar bugün biraz daha şu tarafa ve yukarı doğru gideceğiz. Çapraz gideceğiz bu tarafa doğru. İlk önce bir ağaç keselim. Ağaç inceydi. Ama ağaç bayağı uzundu yani. Tam o ağaç şuradan şu ağaçlara kadar gidiyor. Bu yandaki de. Hemen şu kazılmış bir ağaç gördüm. Alperen Biraz şimdi demin tam okumadık, şimdi tam okuyalım biraz. Yazılar. Arkadaşlar baksanıza git yazıyor burada. İşaretlenmiş bir de. Ya kesek mi ya? Arkadaşlar belki şurada G var bu arada. Git. Üstte T var.
Bir ben güzel açtığımı göstereyim. Şurada da çarpı var.
Şurada bak T, şu T'nin şöyle bir T. Şurada I var. Çarpı da var. Arkadaşlar korktuk şimdi. Bir başlayalım bakalım. Zorlanacak mıyız? <laughs>
Hızlarını kessek ya.
Alt taraftan alalım.
Bence diğer şeyle keselim.
İlk önce şuraya gelsin. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kamerayı Yiğit'e veriyoruz. Biz keseceğiz. Arkadaşlar şimdi bu büyük hızlarla keseceğiz.
Kazma orayı. Sen geç öbür tarafa. Geç sen öbür tarafa.
Şöyle bilmiyorum kesebileceğiz.
Öbür tarafa geç Alperen.
Böyle keselim.
Aa burada ben şimdi bir yerde yapmıştım. Arkadaşlar rahat gidiyor.
Şu an
Bence şu ağacın üstüne düşer çünkü uzun ya.
Bence de Alperen.
Yola düşmez.
bence şöyle mesela.
Evet.
Böyle misine yatıracağız.
Şöyle ittirelim oraya düşsün.
Şuradan azıcık alalım. Sonra buraya keseriz. Çünkü
O tarafa düşse böyle düşerse
buradan kesersek ağaç direkt bu tarafa düşecek ve
orada da arkadaşlar dal büyük.
aynı çünkü ve oradan ağacı almamız çok zor olacak. Yani
Arkadaşlar geçen biz video sonrasında bir tane ağaç şöyle şey oldu. Arkadaşlar ağacın
ver bana ben keseyim.
altından kaldırıp yaptık.
Yani o bölümde telefon kameranın maalesef şarjı bitti. Full bölümü çekemedik size.
Arkadaşlar ama sonrasını çekmek isterdik tabii. Güzel gitti sonra.
Bu sefer ikinci bölümünü çekiyoruz Vahşi Ormanda bir günü.
Bence şuraya yatırın çek.
Şu an yarısına da girmemize var.
Sor.
Şimdi Eray sen aşağı geçmek zorundasın.
Durun göstereyim ne kadar çek kestiğinizi.
Arkadaşlar ver kamerayı git. Şuraya kadar kestik ama yani çok kesilmemiş gibi şuraya kadar.
Şu an Eray çekim yapsın. Ben biraz keseyim. Kamerayı Eray'a veriyoruz. Eray sen biraz çek. Ben çek.
Kendim kes.
Ben de kesim.
Sen bırak.
Yok kesim kesim. Ben de bir şey yapmak için geldim.
Bırak Yiğit, bırak. Bırak Yiğit. Yiğit bırak. Eray az geri gider misin? Şuradan çekse.
Gideyim tabii.
Çünkü
Şuraya gel şuraya.
ben şöyle döneyim. Eray sen de şuraya geç. Yiğit sen çık arkamdan.
Buradan çıkayım mı? Yoksa direkt ağaç üstüme düşer.
İnşallah. <laughs> Arkadaşlar bir şaka yapıyoruz. Gerçek demiyoruz yoksa. Arkadaşlar ben 11 yaşındayım. Alperen de 11 yaşında. Benden ay büyük. Yiğit sen kaç yaşındaydın?
7.
Yiğit 7 yaşında.
Yok Yiğit 6 yaşında.
Hayır.
Yiğit 2017 doğumlu.
Arkadaşlar 2017
Siz hesaplayıp yorumlara yazın.
şu an 2023'teyiz.
Ya kamerayı şöyle kenara koysak çünkü bayağı zor oluyor çekmek. Videoyu arkadaşlar durduralım bir şimdi. Size daha sonra açacağım. Arkadaşlar evet. Şimdi keseceğiz.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bir not eklemek istiyorum. Kanalımıza abone olan herkes bu çiçek gibi temiz kalsın. Bay bay. Devam edelim şimdi kesmeye. Yiğit sen çık oradan.
Evet sen şöyle aşağı alalım. Kameranın önünü kapatmamaya çalışıyorum. Bir bakayım kapatıyorum. Kamerayı Yiğit'e verelim. Çünkü güzel çekim yapamıyoruz. Yiğit al. Sen Yiğit sen oradan çek bize.
Ha buradan çek. Buradan ağaca baktı.
Biz şöyle Eray'la birlikte keselim.
Altına yapabildik. Abi gidiyormuş ya.
Buraya geç. Eray. Burada ağaçtan
Ama kameranın önünü kapattınız.
sen şu orada.
Gel buraya.
Dur.
Evet.
Hadi hızlı.
Arkadaşlar
Hızlan biraz. Çünkü durduk mu? Tabii
durduk mu?
zar.
Esmiyor.
<laughs>
Şöyle bir oynatmak şey yapmak lazım.
Arkadaşlar yani şu anda bayağı zorlanıyoruz.
Şuradan keselim bence.
Bekle.
Ağaç üstünüze
Ver bana onu. Ver. Az ver.
düşecek.
Sen biraz önce kes.
Azıcık alalım.
Ver bana.
Kamerayı şuradan kessem.
Arkadaşlar geçen geldiğimiz yer şurasıydı. Şimdi biraz da bu tarafa geldik. Çok uzaklaşmak istemedik arkadaşlar.
Evet, bu hiç kesmiyor. Şuradan ben tek güzel kesiyorum. Yiğit sen girme oraya hiç. Yiğit sen oradan çık.
Çık şuradan.
Hiç kesmediniz.
Kolaysa gel kes.
Şu üstten kesilmişti.
Kolay değil kesmesi. Arı.
Arkadaşlar yukarıdan türkü sesi duydum.
Arı arı.
Arkadaşlar biz dün buraya geldiğimizde arkadaşlar biz şimdi Yiğit'le birlikte geldik buraya. Arkadaşlar biz buraya bir bakıyorduk ağaç bulmak için. Buna baktık. O sırada arkadaşlar arkadan patates sahnesi geldi. Yiğit gülmeye başladı.
Flash açtım. Bekle, durdur videoyu. Arkadaşlar bu ağaçtan umudu kestik. Yani bu sağlam bir ağaç, kesilmiyor. Yaraladıysak kesmek zorundayız, onu biliyoruz. Ama bu çok zor kesilen bir ağaç. Adını bilmiyorum. Ama kesmek
Arkadaşlar ağacı şöyle gösterelim.
yani bayağı
Lütfen adını bilenler yorumlara yazsın.
şöyle bir ağaç.
Şöyle derisi böyle sert biraz. Ah, uzun olduğu için uzun ve ince, o yüzden sallanıyor.
Sanki azıcık şey yapıyor ya. Kesin. Sallanıyor sanki.
Sallamayı dene.
Sallanıyor.
Biraz daha kessek düşürebilir ağaç. Biz aslında ağacı yukarı çek. Bak yukarı.
Ya.
Sallanıyor.
Arkadaşlar kameraya tam yansımıyor olabilir. Ama arkadaşlar yani
Çok zor. Yiğit sen çık. Ben arkadaşlar kesmeye devam edeceğim. Kamerayı burada kapatayım.
görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bir ağaç bulduk. Şu an güzel kesilecek.
Arkadaşlar bizim geçen kestiğimiz ağaç buydu.
Biz geçenki videoda bunu kesmeye çalışmıştık.
Yani kesmiştik. İşimiz başarılı oldu.
Keserken tam şu alanda telefonumuzun şarjı bitmişti. İşte kameramızın.
O yüzden şu ağacı göstereyim. Şimdi bu iki şeyliydi. Bir oradan bir ağaç vardı. Şuradan. Bir de şuradan. Şimdi bunların şuraya çıkanını keseceğiz. Diğerini kestik. Şimdi kamerayı yere vereceğim.
Bana versene.
Ben keseceğim. Arkadaşlar şu an ben ağacı kesiyorum. Bu muhtemelen daha kolay kesilecektir. Çünkü diğer ağaçtan, o diğer ağacın ismini bilenler yorumlara yazsın. Beğeni attınız mı? He? Attınız mı beğeni? 3 saniye var. 3 2 1 0.
1, 0.
Adamsınız. Şu an ağacı kesmeye devam ediyorum. Yukarıdan araba geçiyor. Gördüğünüz gibi hayvan. Şu an biraz zorlandım. Azıcık şey yapınca ama kolaylaştı kesimi.
Evet arkadaşlar.
Biz arkadaşlar biz muhtemelen videonun biraz sonra kamerayı kapatacağız. Çünkü bu tek kişilik bir iş değil. Yani bu güzel kesmiyor. İki kişi kesip şuraya kadar falan geldiğimizde kamerayı açacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Biz ağaç kestik. Eve götürürken üçümüz götürdük. O yüzden video çekecek bir kişi yoktu yanımızda. 3 kişi şu anda. Alperen, ben, Yiğit. Ağaç kestik arkadaşlar. Kanalıma 20 abone istemiştim. 30 beğeni istemiştim. O 30 beğeniden birini kim şey yaptıysa 30 beğeniye atan herkes adam. Atmayanların da canı sağ olsun. 20 abone için de aynı şeyi söyleyeceğim. Atanlar adam, atmayanlar da canı sağ olsun. Bay bay.